Merhaba arkadaşlar, bugün atletim oldum, kusura bakmayın. <laughs> Şimdi bugün kısır yapıyorum, bu yüzden turşu keseceğim. Çünkü neden olmasın. İlk önce şöyle kesiyorum. Allah. Yan kesmek biraz zor. Kestim. Başarılı. Şimdi şuraya kesiyoruz. İkiye ayırıp kesiyoruz. Böyle yapmayıp normalde kesebilirdim. Annem de öyle önerdi ama ben böyle seviyorum. Kısırda o yüzden böyle yaptım. Böyle daha rahat yeniyor. Kısır minik olduğu için. Ve tadı değişik geliyor böyle. Bayağı değişik. Hafif geliyor böyle. Annem de kesiyor yanımda, canım anam. Bir dakika. Arkadaşlar annem bunu ikiye ayırıyor. Ben küçüğe bölüyorum. Daha yapabilmek için. Yanında annem soğan gibi soğan kavuruyor. Şimdi bugün de okulda mutfak atölyesinde son ders Golden Time var böyle. Mutfak atölyesinde bugün muzlu tava kek yaparken muz doğradım. Bugün çarpı 2 yapıp turşu doğruyorum. Çarpı 2. Bu çok küçük oldu. Yazık. Yedim o. <laughs> Çok küçük oldu, o yüzden yedim. Ya bu da çok küçük oldu. Bayağı minik olanları yanlışlıkla yiyorum. Çünkü tadı güzel. Bu video yani shorts mu olacak, uzun video mu olacak hiçbir fikrim yok. Öylesine başlattım videoyu. Bakacağız onun şansıma. Büyük ihtimal uzun video olacak. Uzun video. Uzun video. Bakayım kaç dakika. 2 dakika olmuş bile uzun video olacak. 3 dakikaya geçince uzun video oluyor. Ben bu özelliği biliyorum. Ehe. Bir şey değil mi? Şöyle çıt çıt kesmek çok kolay. 100 milyon tane kesebilirim yani. Hiç yorulmuyorum ben bunu yaparken. Çıt çıt yapıyorum, geçiyor yani. Ellerim de ağrımıyor kolay bir şey olduğu için. Bu arada kahvaltı bıçağıyla kesiyorum çünkü elimi kesebilirim. Ben çocuğum. Velet. O yüzden.
Arkadaşlar ben 10 yaşında bir Therian olarak o minik yani küçük bir Therian olarak quadrobics yapamıyorum. Çok kötü yapıyorum. Yani ilk önce bacaklarımı koyuyorum. İlk önce yere ellerimin inmesi lazım ama ilk önce bacaklarım iniyor. Çalışacağım. Biraz daha iyi oldu. Quadrobics videoları belki atarsam görebilirsiniz zaten. Bir eski videolarıma bakın, bir yenisine bakın. Bayağı geliştim. Ama yine tam olmuyor. Çalışacağım. Bu arada bazı videolarım Therian videosu değil. Yani tam bir Therian kanalı olmayabilir. Vloglarım veya abur cubur deneme videolarım da var. Maskesiz videolarım var yani. Kanalımda yüzümü gösteriyorum. Yani tam Therian sayılmam. Ama Therian. Öyle de değil. <laughs> Öyle de değil. Therian'ım ama tüm videolarım Therian videosu değil yani. Therian diye Therian videosu çekmek zorunda değilim. Video çekmeyen Therianlar da var. Mesela best friend'im Therian ama video atmıyor. Ama pek Therian'ın şey yapmıyor işte. Therian ama pek şey yapmıyor. Mesela maskelerini geçen sene keçeden yapıyordum. İnsan maskesi diye şey dedim. İnsan maskesinden yap dediydim. Maske yapacağım dedi. Yapacağım dedi. Bakalım yapacak mı? Best friend'im. Evet. Kuzenim de Therian. İki kuzenim de Therian. Sonra bizim sınıftan Nisu da Therian. Ama işte maskesini yeni yaptı. Daha yeni Therian olduğu ortaya çıktı zaten. Therian testi yapmış. Therian çıkmış. Şeyde internetten. Sonra başka Therian tanıdım. İşte iki kuzenim. Başka yok. Bir de işte Therian sevdiğim YouTuber'lar var. Mesela Thunderclouds'ını seviyorum. İzlediğim genelde o video fikri alıyorum bazen. Bayağı iyi videoları var. Bazen ondan video fikri alıyorum. Sonra onu çıkardı, iki tane akım verdi. Birisi iki kişili, birisi işte böyle jimnastik köprü hareketi yapak işte. Onları yapmıştım mesela. Öyle video fikirlerini alıyorum. Sonra işte o best friendimle bir tane video fikri aldık böyle. Quadrobics videosu bir tane ben zıplıyorum. Öyle fikirler alıyoruz ve video 5 dakika olmuş bile. Çok mutluyum. Uzun video olmasını istiyorum ve turşular bitti. Arkadaşlar şimdi ben sebzeleri karıştırma şey gelince sebzeleri karıştıracağım. Bir de turşularım bitti. Şimdi karıştırırken görüşürüz. Şimdi arkadaşlar döküyoruz ve karıştıracağız. Diğer yerleri çekemedim, bir tek karıştırırken çekiyorum. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum ben. Şöyle.
Ih. Ih. Yapmayacağım. Hayatımda ilk defa böyle kısır karıştırıyorum. Bayağı değişik yani. Şu kısırları mleh gibi ya tuz gibi. Şöyle. Bazı kısırlar alta yapışmış gibi. Kısırlar da. <laughs> Bye bye.